En büyük handikap bence savunmadan toplu çıkarken yaşayacak Fenerbahçe.
Ama şimdi şunu söyleyelim. Sol tarafta sol bek gibi oynayan Jayden Oosterwolde'nin atak yaptığını, topla iyi çıktığını, kanatlardan orta kullandığını biliyoruz. Yani bu şu demek. En az Djiku kadar ayağını stoper olarak çıkarken kullanabiliyor gibi görünüyor. Ya belki bir adım bile önde olabilir tekniği anlamında. Fakat sorun şu.
Ama Djiku'nun bence farklı bir özelliği var Tayfun abi. Yani o ilk müdahaleyi yapıp takımı öne çıkartan bir stoper özelliği var onun.
Bravo. Tamam. İşte ben de ona geliyorum. Sorun şu. Bu anlamda çok fazla alışkanlığınız, beceriniz var mı yok mu bilmiyoruz yani. En önemlisi de şu. O cesaretiniz var mı? Stoper cesareti diye de bir şey vardır yani. Ya bir tek hareket yapacaksınız. Yanlış harekette rakibinize kaptırdığınız rakibiniz kaleciyle karşı karşıya kalacaktır. Ya Fenerbahçe'de şimdi ağırlıklı olarak kimin oynayacağından daha çok oynayacakların performansı bence teknik ekipte konuşuluyordur. Çünkü çoktan İsmail Kartal kimi nereden nasıl oynatacağını kafasında kurgulamış. Hatta eksik oyuncuların olmadığı bu eksik antrenmanlarda bile bunu hayata geçirmiştir. Yani biz diyoruz ki Mert ve şeyin oynama ihtimali çok yüksek Samet'in. Ligde olur bu. O zaman kanat rotasyonlarında sıkıntıya düşmezsin. Jayden Oosterwolde'yi zorda kalırsan, Ferdi'yi dinlendirmek istiyorsanız oraya koyabilirsin. Ama Avrupa'ya çıktığınız zaman bambaşka bir durum söz konusu. Jayden'ın yanına birini arayacaksın Avrupa'da. Crespo olabilir. Denedi bunu. Bunlar zorunluluktan çünkü. İsmail'i çekip belki kullanabilir. O zaman İsmail'in pozisyonunu, o etkili pozisyonunu kaybediyorsunuz. Ha bundan sonra
Ya da Türk futboluna yeni bir stoper hediye edecek.
olabilir, genç oyuncunuzu çıkarabileceksiniz. Yusuf eğer A takımla çalışıyor ise sezon başından bu yana A takımın antrenman kadrosunda yer alıyorsa ve A takım antrenmanlarında karşılayan takım, yani asıl takımın karşılayanı olur ya, maç yaparsınız kendi aranızda. Orada da sık sık kendine yer bulmuş ise hoca deneyebilir.
Sarı lacivertliler, Süper Lig'in 10. haftasında, Pendikspor'a konuk olurken, maçta iki şok birden yaşadı. Tecrübeli stoper Rodrigo Becao, karşılaşmanın ilk dakikasında, sakatlık geçirdi. İlk yarıyı tamamlayan Brezilyalı futbolcu, ikinci yarının başında, yerini Jayden Oosterwolde'ye bıraktı. Maçın 9. dakikasında, Fried de bir sakatlık geçirdi ve yerini Mihaza'ya bıraktı. Kısa süre önce, Alexander Djiku da sakatlanmışken, Fried ve Becao'nun durumu merak konusu olmuştu. Kanarya, iki futbolcunun sağlık durumuyla ilgili resmi açıklama yaptı. Becao'nun, hamstring grubundan, tendon kopması gerçekleştiği, Fried'in ise, kasık bölgesinde ikinci derece yırtık tespit edildiği belirtildi. Pendik karşılaşmasında, oyundan çıkmak zorunda kalan Samet Akaydın'da ise, herhangi bir bulgu tespit edilmediği bildirildi. Öte yandan Fried ve Becao'nun sahalara dönüş tarihi de belli oldu. Rodrigo Becao'nun, sezonun ilk yarısını kapattığı ve ikinci yarıdan itibaren, sahalara döneceği öğrenildi. Deneyimli stoperin ameliyat olması halinde, sahalara dönüşünün 3 ayı bulacağı belirtildi. Fried'in ise, yaklaşık 3 hafta sahalardan uzak kalacağı ve milli aradan sonra, oynayacak duruma geleceği öğrenildi.
Brezilyalı orta saha, Trabzonspor, Ludogorets ve Adana Demirspor maçlarında görev yapamayacak. Avrupa'da yoluna kayıpsız devam eden ve Süper Lig'in zirvesinde oturan Fenerbahçe, bu sezon şampiyonluk hasretini bitirmek istiyor. Başarılı teknik direktör İsmail Kartal'ın oyuncuları, 28 yıl aradan sonra, ligde en az gol yediği sezonu yaşıyor. Sarı lacivertli takım, 10 maçta 29 gol atarken, kalesinde ise sadece 5 gol gördü. Kanarya Avrupa'da, Konferans Ligi H grubu 3. maçında Ludogorets'i konuk ederken, sahadan 3-1 galip ayrıldı. Bu sonuçla, Avrupa'da da, çıktığı 9 maçtan galip gelen taraf oldu. Sarı lacivertliler, yeni kadro ile 19'da 19 yaptı. Sezon başı yapılan transferlerin meyvesini alan İsmail Hoca, Ocak ayında takviye istedi. Yaz döneminde yönetim, ön libero hattını boş geçmişti. İsmail Kartal, bu bölgede İsmail Yüksek, Miguel Crespo ve Miha Zajc'ı değerlendirdi. Tecrübeli çalıştırıcı, ligde İsmail Yüksek ile başlarken Avrupa'da ise tercihini Crespo'dan yana kullanıyor. 62 yaşındaki Kartal, Zajc'tan ise istediği verimi 6 numara pozisyonunda alamadı. Kartal, özellikle 6 numaraya takviye yapılmasını istedi. Fenerbahçe yönetimi de rotasını Portekiz'e çevirdi. Sarı lacivertliler, Benfica'nın yıldız ismi Florentino Luis'i listesine aldı. Kanarya, bu transferi Ocak ayında bitirmek istiyor. Yönetim, Florentino Luis için yaz aylarında da girişimlerde bulunmuştu. Ancak yönetim, bu sefer işi bitirmek istiyor. Benfica altyapısından çıkan Luis, Eylül 2020'de, bir yıllığına Monaco'ya kiralandı. Sonraki yıl ise, Getafe'de kiralık olarak forma giydi. Yıldız futbolcu, bu sezon Portekiz ekibi ile 9 maça çıktı. 24 yaşındaki Florentino Luis'in bonservis değeri ise 20 milyon euro. Bu sezon hem Süper Lig'de hem de Avrupa Konferans Ligi'nde yoluna kayıpsız devam eden Sarı Lacivertlilerde flash transfer gelişmeleri yaşanıyor. Şu ana kadar sezona damga vuran bir performans sergileyen Fenerbahçe'de yönetim, teknik direktör İsmail Kartal'ın talepleri doğrultusunda devre arasında takviye yapacağı bölgeleri şimdiden belirlemeye başladı. Özellikle izleme komitesinin önerdiği futbolcular öncelik hale geldi. Bu isimler ilk önce İsmail Hoca'nın önüne geldi. Sarı lacivertli yönetim, deneyimli hocanın onay vermesinin ardından da girişimlere başladı. Kanarya'da, geçtiğimiz haftaya kadar, Ocak ayı için, bir ya da iki transfer yapılması hedefleniyordu. Ancak, takımda yaşanan sakatlıklar sonrası, tüm planlar değişti. Yönetim, adeta acil durum koduyla transfer çalışmalarına hız verdi. Fenerbahçe'nin, transferdeki ilk hedefinin, artık stoper bölgesi olduğu belirtildi. Peres, Samet Akaydın, Becao, Djiku ve Serdar Aziz'in sakatlanması sonrası, elde stoper kalmamış durumda. Bu doğrultuda harekete geçen Sarı Lacivertlilere sürpriz bir öneri geldi. Flash bir savunmacı arayan Kanarya'nın, Galatasaray'ın eski yıldızını gündemine aldığı iddia edildi.
Geçtiğimiz sezonlarda Sarı Kırmızılılarda oynayan, 28 yaşındaki stoper Jason Denayer, halen formasını giydiği Suudi Arabistan ekibi Al Fateh'ten ayrılmak istediği belirtildi. Sezon başında bedelsiz bir şekilde Suudi takımına giden Belçikalı defansın kulübünde mutsuz olduğu kaydedildi. Bu doğrultuda başarılı oyuncunun stoper arayışında olan Fenerbahçe'ye teklif edildiği iddia edildi. Özellikle teknik direktör İsmail Kartal'ın da Denayer teklifine sıcak baktığı öğrenildi. Sarı lacivertli yönetimin de Belçikalı stoperi değerlendirmeye aldığı ve önümüzdeki günlerde resmi adımların atılabileceği kaydedildi. Ayrıca, tecrübeli futbolcuya Fenerbahçe'nin teklif yapması durumunda, kulübünden bonservisini almakta problem yaşamayacağı bildirildi. Transferin 1-2 hafta içinde netleşmesi bekleniyor. Jason Denayer, 2015 ve 2017 yıllarında Galatasaray forması giymişti. Teknik direktör İsmail Kartal ile bu sezon 3 kulvarda da şampiyonluk hedefleyen bir kadro kuran Fenerbahçe, birçok yıldız ismi kadrosuna katmış, neredeyse hepsinden maksimum verim alırken, sadece İngiliz futbolcu Ryan Kent'ten beklediği karşılığı bulamadı. İsmail Hoca'nın son tercihleri arasında yer alan Kent, istediği süreyi de alamadı. Bu nedenle, 26 yaşındaki futbolcunun takımdan ayrılacağı konuşuluyordu. Fakat, bu beklentilerin aksine, İngiliz basınından, tam tersi bir iddia geldi. Habere göre Kent, Ocak ayında takımdan ayrılamayacak. Kent'in, İstanbul'da kabus gibi günler geçirdiği belirtilirken, Ocak ayında takımdan ayrılmasına izin verilmediği yazıldı. Haberde, 26 yaşındaki futbolcunun Sarı Lacivertlilere bedelsiz olarak transfer olduğu vurgulanırken, Süper Lig'de forma şansı bulmakta zorlandığı ve daha çok Konferans Ligi'ndeki maçlarda süre aldığı belirtildi. Tecrübeli oyuncunun, Fenerbahçe paylaşımlarını sosyal medya hesabından silerek, takımdan ayrılma mesajı verdiği de öne sürüldü. Ayrıca, İngiliz yıldızın takımdan ayrılışının mümkün olmadığı belirtilirken, teknik direktör İsmail Kartal'dan da, yıldız isme uyarı geldi. Kartal, Kent'ten, Fenerbahçe'ye sadakat göstermesini isteyerek, kondisyonunu artırması uyarısında bulundu. Ryan Kent, bu sezon 6'sı ilk 11 olmak üzere, 12 karşılaşmada forma giyerken, bir gol ve bir asistlik katkı sağladı.